Evet, şimdi AKP'nin 2023 hedeflerinden bahsedelim biraz. 2011 yılında 2023 için hedef koymuşlar. Tabii ki tutturabildikleri yok. Ne kadar sapmışlar, ne yapmışlar, ne etmişler. Mesela ilk 10 ekonomi içinde olmak hedeflerden bir tanesi. Yani G20'deydik biz. İlk 10 ekonomi içinde olacağız demişler. Yani bunun ne kadar zor olduğunu azıcık ekonomiden anlayan birisi bilir. Gayri safi yurt içi hasıla içinde 2 trilyon dolar demişler. Yani ilk 10'a girmek için zaten böyle bir gelir lazım ülkeye, 2 trilyon dolar. Aslında potansiyeli var ama bizim 800 milyar dolar civarında. Yani bu hedef tutmamış ki bu yönetimle, bu kafayla tutturmak imkansız. 2 trilyon doları ve ilk onu. Onun dışında enflasyon tek hanelere düşecek demişler. O zamanlar %10 küsürmüş galiba. Tam hatırlamıyorum, bunları yazarım. Şu an TÜİ'ye göre %80 küsür, ENAG'a göre %180 mi? Öyle bir şey. Yani tek haneye indireceğiz derken 3 haneye çıkmış. Onun dışında ihracat 50 milyar dolar olacakmış 2023'te. Turist sayısı 50 milyon, oradan gelir 50 milyar dolar mıydı, 50 milyar lira mıydı, öyle bir şeydi. Otoyollar 7500 kilometre olacakmış 2023'te. Ne kadar olmuştu hatırlamıyorum, yazarım onu. Demir yolları, ondan sonra duble yollarda da belli bir seviye belirlenmişti. Onlar yakalanmamış büyük ihtimalle. Ondan sonra yoksullukla ilgili bir şeyler vardı. Yoksulluğu bitireceklerdi. Ondan sonra yerli uçağımız, yerli uydumuz olacaktı. Yerli uçak göklerdeydi. Yerli uydumuz olacaktı. Onları da becerememişler. Daha bunun dışında birçok şey vardı da hepsi aklıma gelmiyor.
Şimdi bunlara rağmen tekrar oy istiyorlar. 2012'de 2023 hedeflerinin hiçbirini başaramamış bir iktidar diyor ki şimdi bana oy verin. Ben çok şeyler yapacağım. Zaten başkanlık sisteminden önce de enflasyonla nasıl şey yapılır, başa çıkılır, dolar euro ile nasıl oynanır ben göstereceğim, siz bana oy verin demişti ama işte dolar 19'a yakın, euro 20'yi geçti.